Kuzuneleri dağıtmış. Bak, bu şekilde her şeyi ters gitmiş. Buradan kameraya dönmüş. Kameraya masanın üstüne çıkmış. Masanın üstünden kameraya ısırmış. Ayı elmaya tırmanmış. Tırmandığı yerler belli. Elmanın bütün dallarını kırmış. Allah'tan arılara gelmemiş. Bu buraya çıkıyor, buradan buraya çıkıyor. Kamera da böyle şey yapışıyor. Kameraya burada şey yapışıyor. Kameraya saldırıyor. Buraya çıkıyor, buradan buraya çıkıyor. Buradan kameraya ısırıyor bak. Şeyler yerler belli, ısırdığı yerler.
Işıktan dolayı
Işık yanıyor ha, şey yanıyor.
Işığı görünce.
Şu şeyi görüşün lamba yanıyor, ışıklar yanıyor yani. Burada domatesler var, burada biberler var, bunlara değmiyor. Burada fasulyeler yiyor. Fasulyeler yiyor, şey yapıyor. Buradan elmaya geliyor buradan. Yemiş, ne varsa indirmiş, yemiş elmaları. Burada bir tek bunda vardı elma. Başka yerde elma yoktu. Tamamdır. Geçen sene geldi, kovanları dağıttı. Da bu sene Allah'tan değmemiş kovanlara. Ben aşağı yukarı 20 seneden beri yapıyorum bunu hobi olarak, şey olarak. Üç boyutlu şey bu.
Hasan Hüseyin Güleç, Derbent köyünden. Dünürler falan geldik, piknik yaptık, şey yaptık. Akşam 7'de, 7.30'da daha buradaydık. Biz gece tabii akşam eve gidişin, sabahleyin geldiğimizde baktık, her taraf dar duman. Buraları dağıtmış, buradan kameraya çıkmış, kameraya kırmış, elmalara, fasulyelere yemiş, şey yapmış. Buradan karnı tok olduğundan gitmiş. Geçen sene de geldi aynı ayı. Bunlardan biz şey alamıyoruz yani. Kovanları dağıttı geçen sene de geldiğinde. Her sene geliyor. Burada bahçeleri, tarlaları şey yapamıyoruz. Yani elmaları, elmayı vardı. Bir tek elmada vardı zaten. O elmaya çıkmış üstüne, tarlalarını kırmış. Devamlı dolaşıyor buralarda.
Bahçe, 3-4 tane bahçeye girmiş. Ekinlere zarar vermiş. Şu an Tedirgin, vatandaş dağa çıkamıyor.
Vatandaş tedirgin mi?